İnfo Yatırım'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Yakından Tanıyalım serisinde Martı Otel İşletmelerini bugün sizinle yakından tanıştıracağız. Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Emre Narin'le birlikteyiz. Merhaba, teşekkür ediyoruz teklifimizi kabul ettiğiniz için her şeyden önce.
Estağfurullah, hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederiz. Çağlar Toros'la birlikte bugün size sorularımız var.
Hoş geldiniz Çağlar Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Şimdi hikaye <clears throat> tatil yapılabilecek, hikaye aslında bu gündemin sıcağından, havanın sıcağından uzaklaşıp rahatlayacak bir yeri konuşmak olunca doğal olarak sektörün sorunları ya da sektörün nasıl gittiğiyle başlamak daha iyi gibi. Özellikle son zamanlarda işte gazetelerde okuyoruz, televizyonlarda görüyoruz, sosyal medyada çokça paylaşımlar yapılıyor. Hatta belki bu kadar çok yurt dışına özellikle komşuya kaçışları olmasın diye işte kapı harçlarının vesairesi, yurt dışı çıkış harçlarının yükseltilmesi çok uzun süre konuştuk, oranlar üzerine tartıştık vesaire derken sektör sanki hem kurdan kaynaklı hem hizmet kalitesinden ya da işçi kalitesinden kaynaklı, bilemiyorum, orayı siz daha iyi bize anlatırsınız diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ama sonuçta bir şeyler ters gidiyor ve bize yurt dışından gelen sayısı daha önceki ile karşılaştırıldığında ve bizden giden sayısını <clears throat> karşılaştırdığımızda ortada bir çanlar çalıyor durumu var sanki. Var mı? Ben böyle görüyorum. <laughs>
Valla Türk turizmi için çan arada çalar ama çaldığıyla kalır. Biz turizmde her zaman yolumuza devam ettik. Bu sene tespitleriniz doğru, sıkıntılı bir yıl geçiriyoruz. Müesseseler adına sıkıntılı bir yıl. Gelen misafirler adına bir sıkıntı yok. Çünkü biz hizmette her zaman olduğu gibi Türk turizmi, bütün paydaşlar en iyi hizmeti vermeye devam ediyoruz. Ticaretimiz devam ediyor. Ama karlılık ve maliyetler konusunda bu sene ciddi sıkıntılar yaşadığımız yadsınamaz bir gerçek. Bunun yanı sıra tabii ki bunu bir cümleyle açmam gerekirse hepimizin malumu olan kur enflasyon uyumsuzluğu diyeceğim.
Hı hı.
Bu konuda bizi çok etkiliyor. Çünkü senenin Temmuz-Ağustos dönemi için bundan 6-7 ay önce gittiğiniz zaman bütün işletmelerin çoğunun kafasındaki kur 40 ila 45 TL arasında bir yerdeydi. Şu anda kur 36 lira olduğunu düşünecek olursak bu Zaten 12 ay devamlılığı olmayan sahil yörelerindeki turizmin en önemli iki ayının marjlarda %15-20 daha aşağıda kalarak geçmesine sebebiyet veriyor. Ama tek etken bu değil. Bunu aşmak için ve tabii ki hepimizin hayatında olan enflasyonu ve bu maliyetleri dengelemek için bu sene yapılan fiyat artışlarını özellikle yabancı müşterilerimizin önemli bir kısmı Temmuz-Ağustos ayında çok benimsemediler.
Hı hı.
Ama işin iyi tarafından bakmak gerekirse sezon çok uzayacak. Nereye kadar? Kasım sonuna kadar bu sezonun uzamasını bekliyoruz. Zaten sezon iyi başladı. Mayıs ve Haziran ayı çok kuvvetli geçti. Fakat Temmuz'un başından itibaren bu bizim bahsettiğimiz sebepler ve tabii ki Avrupa Şampiyonası'nın da burada çok etkisi var. Özellikle Avrupalı turistler ve Alman turistler ki Almanya malumunuz bizim en önemli kaynak pazarımız.
Hı hı.
Almanya'da insanlar ülkelerinde kalıp işte yakın şehirlerde maçlara gitmeyi tercih ettiler. İngiltere'de de hakeza biliyorsunuz futbol İngiliz kültürünün çok önemli bir parçası. İşte her gün olan maçlara pub'da orada burada seyretmek için insanlar onu eşiyle dostuyla paylaşmak için orada da talepte bir düşüş yaşadık. <clears throat> Şimdi toparlandı, biraz daha yukarı doğru gidiyor. Bir de tabii turizmin senelerdir hep konuşulan istihdam sorunu var.
Hı hı.
İstihdam sorunu maalesef büyüyerek devam ediyor. Bunu nasıl aşmaya çalışıyoruz? Yurt dışından çalışan getirerek aşmaya çalışıyoruz. Çünkü bir taraftan da var olan iş gücümüzü kaybediyoruz. Çünkü yurt dışına çok ciddi bir göç var. Yurt dışındaki büyük zincirler, büyük işletmeler Türkiye'deki pırıl pırıl bu işte kendini yetiştirmiş gençlerimizi daha iyi şartlar sunarak alıyorlar. Şimdi tabii serbest piyasa ekonomisinde de burada yapabileceğiniz fazla da bir şey yok. Tabii ki bu arkadaşlarımız da geleceğini düşünüyor. Daha fazla nerede ailesine, kendisine, yarın bir gün çoluğuna, çocuğuna gelir yaratabileceğini düşünerek oralara gidiyorlar. Pandemi sırasındaki tersine göç üzerine, yani özellikle Antalya ve Ege'den Anadolu'ya oteller kapandığı için çalışanların birçoğu memleketine geri dönüp orada çalışmaya başladılar ve devam ediyorlar. Bir de bunun üstüne bu geldiği zaman istihdam bizler için çok ciddi bir sorun haline geldi. Bunu söylemekle birlikte özellikle Avrupa'daki otel zincirleri ve onun başındaki insanlarla konuştuğumuz zaman esasında hani onlar diyor ki siz çok iyi durumdasınız, bizi hiç sormayın. <laughs> Şimdi aynen öyle.
Bir dokun bina eşit durumu.
Bu yani sektörün dünyadaki ortak sıkıntısı. Nasıl çözülür inanın bilmiyorum. Ama herhalde daha fazla robot falan çalışması gerekecek. Çünkü bir de yeni jenerasyonun Yani bu pandemi öyle bir değişim noktası oldu ki dünya iş hayatında da insanların çalışma alışkanlıklarının daha da değişmesiyle, daha rahat şartlarda çalışmayı istemesiyle bizim sektör tabii emek yoğun bir sektör.
Hı hı.
Öyle olduğu için bunun da bir negatif etkisi oldu gibi böyle bir durum.
Şimdi bu kadar zorluğun içerisine bir de şeyi bağlayalım. Biraz kopya çekeyim. 2024 Mayıs ayında yabancı gelen ziyaretçiler %14'lük bir artış işaret etmiş.
Evet, evet,
5.1 milyondan bahsediyoruz.
doğrudur.
İşte Ocak, Mayıs 2024 arasındaki yere baktığımız zaman, zaman aralığına baktığımız zaman %12'lik bir artış, 12,5'luk bir artış var. Sizde de 5 işletme var yanılmıyorsam.
Evet, doğrudur.
Dolayısıyla yani bütün bu istihdam problemlerine, bütün bu komşuya bazı işte yerli turistimizi kaçırmamıza rağmen yine de işte beklentileriniz ve geleceğe dönük planlarınız mutlaka vardır.
Hı hı.
Onları biraz dinlemek isterim.
Tabii ki seve seve. İlk 5 aydaki ziyaretçi artışını havaalanı verilerinden Haziran ayında bir düşüş eğilimi olduğu gözükmeye başladı.
Hı hı.
Temmuz ayında da ben bunun devam edeceğini düşünüyorum. Ağustos'ta da bir nebze devam ediyor. Fakat Eylül'den itibaren tekrar yukarı bir çıkış olacağını biz şu andaki hem sektördeki paydaşlarla yaptığımız konuşmalarda gözlemliyoruz. Bize gelen rezervasyonlardan da bunu gözlemliyoruz. Bu sorunların içinde sektörün bütün oyuncularının bir makuliyet içerisinde birbirine destek olması gerektiğini düşünüyorum. Ekonomik şartlar ya da maliyetler bu kadar yüksek olduğu zaman tabii ki herkes daha fazla kar etmeye çalışıyor. Fakat dediğim gibi bu sıkıntılı dönemde biz ancak hepimiz omuz omuza vererek buradan çıkabiliriz. Burada önemli olan Türkiye'ye gelen misafirlerin memnun olarak ayrılması. Neticede Türk turizmi son 30 senedir, 40 senedir dünyada eşi görülmemiş bir büyüme içerisinde ve büyümeye de devam edecek. Uluslararası zincirlerin hepsi buraya gelmek istiyorlar artık yavaş yavaş. Hal böyle olurken dediğim gibi yani burada bir herkesin birbirine destek olması lazım gerektiğini düşünüyorum. Bizim işletmelerimiz özeline gelecek olursak biz bu sene geceleme sayısında %30-35 nispetinde bir artış öngörmüştük. Ciromuzda ise %60'a yakın euro cinsinden bir artış öngörmüştük geçen seneye mukayeseyle. Bu hedeflerin çok uzağında kalmadan sezonu bitireceğimizi düşünüyorum.
Olası bir inşallah Rusya-Ukrayna barışı, ki bu çok konuşulmaya başlandı.
Hı hı.
Özellikle Amerikan seçimi sonrası olabileceği söyleniyor. Öyle bir durum olması durumunda tabii önümüzdeki sene turizmin geleceği çok, daha doğrusu önümüzdeki sene sezon çok kuvvetli geçer diye düşünüyoruz.
Aslında ben sorumun cevabını aldım ama biraz daha <laughs> biraz daha böyle detay açmanızı isteyeceğim.
Estağfurullah.
Geçmişten bu sürece kadar turizm otelcilik faaliyetlerinizde yukarı yönlü bir ivmelenme var. Bu sürecin devam etmesini en azından bu yıl itibarıyla bekler misiniz? Beklerseniz de bu durumun katalizörü sizin için ne olur?
Bekleriz. Dediğim gibi bekliyoruz da. Bu durumun katalizörü bizim açımızdan birkaç tane nokta var. Birincisi, biz geçtiğimiz yıl Martı Mira ve Martı Resort tesislerimizde bir renovasyon çalışmaları yaptık. Bunun geri dönüşlerini alıyoruz. Müşterilerden aldığımız geri dönüşler çok olumlu ve bununla birlikte tabii ki her zaman Martı'nın verdiği hizmet ve servis kalitesiyle birlikte bu bir devamlılık sağladığı gibi bu tip renovasyonlar her zaman için fiyatınızda da renovasyonun büyüklüğüne, genişliğine, derinliğine göre artışlar yapmanıza olanak veriyor. İşin bir bu tarafı var. Bir diğer tarafı, şimdi Martı Türkiye'nin en eski resort markası. Bu eski derken bunu pozitif manada söylüyorum. Şirketimizin kuruluşu 1968 ve biz 50 senedir Türk turizmine hizmet veriyoruz. Şimdi bütün özellikle Avrupa bazlı büyük tur operatörleriyle 35-40 senedir çalışıyoruz. Ve çok yüksek tekrar gelen müşteri rasyomuz var. Bu özellikle tabii ki marka olmanın getirdiği bir avantaj. Marka olduğunuz zaman müşteri size geldiği zaman muhakkak orada bir şeylerin var olacağından emin. Siz de onu her zaman sağlamak durumundasınız. Çünkü markadaki erozyonu toparlamak çok zor bir şeydir. O yüzden devamlılık, bu hizmet kalitesini sürdürebilmek çok önemli. Ben bizde yani Martı özelinde bu iki faktörün önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet, dediğiniz gibi yani devamlılık çok önemli. Özellikle çok güzel bir yere parmak bastınız. Giden müşteri, misafir diye tabir ettiğimiz kesimin atıyorum bir sonraki sene gelmesi ya da bir süreçten sonra tekrar gelmesi sizin en azından sürdürülebilirlik faaliyetleri açısından hem önemli hem de aslında verdiğiniz hizmetin ne kadar önemli olduğu için de belki de sizin gururunuzu okşayan da en önemli şeylerden bir tanesi.
Hı. Evet. Evet. Evet.
Sonuçta bizim erkeklerde şöyle bir şey var. Bir berbere gidersiniz. 10 sene aynı berbere gidersiniz.
Kaç 10 sene?
<laughs> Aynen.
<laughs>
Hiç onu değiştirmezsiniz ekstrem bir şey olana kadar.
Şehir değiştiren biliyorum berbere gitmek için.
<laughs>
Aslında bu çok önemli bir şey. Dediğiniz gibi sizin verdiğiniz hizmet kalitesinin de ne kadar yüksek olduğunu da gösteriyor.
Bir de bu konuda tabii sürdürülebilirlik dediniz. Burada bu çok önemli.
Gelişen dünyaya ve çağın şartlarına da uyumlanmanız gerekiyor. Şimdi mesela biz de son 2 senedir özellikle Avrupa kaynak pazarlarından gelen müşterilerin bizim işte bu her şey dahil sisteminde neden bu kadar çok yemek, neden bu kadar çok içki verildiğine dair, işte artan yemeğin ne olduğuna dair gibi sorgulamalar başladı. Yani dünyadaki bu farkındalık çok önemli. Biz Martı Otel İşletme olarak bütün tesislerimizde çok azami dikkat gösterdiğimiz bir konu. Ve diğer yandan da geçtiğimiz günlerde de kamuoyu aydınlatma platformuna açıkladığımız gibi kendi enerjimizi üretmek üzere de bir girişimimiz var. Bununla alakalı ÇED süreci de başladı. İnşallah önümüzdeki yıl tesislerimizin elektrik ihtiyacının çok önemli bir kısmını, belki de tamamını kendi üreteceğimiz enerjiden, güneş panelleriyle sağlamayı hedefliyoruz ki bu tabii ki mevcut ekonomik şartlar içerisinde kâr marjlarına da çok olumlu etkisi olacağını düşünüyorum.
Evet, tabii özellikle maliyet yönetimi açısından da sizin için pozitif bir katkı olacak diye belirtebiliriz aslında bu durumu.
Doğrudur. Evet. Evet,
Dediğiniz gibi özellikle enerji maliyetleri çok yüksek bu dönemde ve gerçekten hem yeşil enerjiye verdiğiniz önem, bu kapsamda ÇED sürecine de bununla alakalı başlamanız dediğimiz gibi maliyet yönetimi açısından da sizin kâr marjlarınızın yukarı yönlü gitmesi açısından da oldukça önemli bir katalizör olarak karşımıza çıkacak gibi duruyor finansallarda.
doğrudur. Bir de çok finansal olmasa da bir ara not vermek istiyorum. Bizim bütün tesislerimizde ev hayvanları biz belli bir kiloya kadar alıyoruz. Köpekler, kediler, onlar gelebiliyorlar sahipleriyle beraber. Özellikle pandemi sürecinde bu evde bir hayvan besleme alışkanlığı bütün dünyada çok yükseldi. İşte Fatih Oteller falan gibi böyle organizasyonlar var. Biz bütün tesislerimizde küçük dostlarımızı da ağırlıyoruz. Onu da burada belirtmek istiyorum bu vesileyle.
Yani farkındalık da yaratıyorsunuz aynı zamanda özellikle şu süreçte.
Evet.
Kesinlikle öyle. Artı yani Çağlar daha böyle rakamlarla haşır neşir olup sabahtan <laughs> akşama kadar o finansalların içerisinde yüzdüğü için o daha fazla önemsiyor maliyet yönetimi vesaire. Ama ben mesela karbon ayak izi bırakmak bırakmamak açısından bakıyorum bu yeşil dostu yapılan ya da yeşil ekonomi dedikleri hikaye ve sonuç itibariyle hepimizin de aslında böyle bir sorumluluğun olması lazım.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Çünkü hani dünya gittikçe yaşanamayacak bir hale geliyor.
Evet.
Ona bir ne kadar yaşanabilecek tarafına katkı sağlamak o kadar iyi.
Evet.
Sanırım teşvikler vesaireler de veriliyor bu, değil mi öyle şeylere?
Veriliyor. Yani burada karınca kararınca benim çok sevdiğim laftır. Yani herkesin sabahleyin elini yüzünü yıkarken açtığı sudan İşte tesislerindeki dediğiniz gibi karbon ayak izi, ne yapabiliyorsak kar. Yani işte hani bir diğer deyiş damlaya damlaya göl olur. Atasözü kitabına döndü konuşma <laughs> ama bu doğru. Yani burada herkesin işi.
Atalarımızı dinleseymişiz zaten çok başka <laughs> yerde olurmuşuz.
Evet, çok <laughs> çok doğru söylüyorsun.
Öyle bir program mı yapsak acaba atasözleriyle ilgili?
<laughs>
Marmaris'te ve daha çok Antalya'da, Kemer'de galiba.
Doğrudur. Evet, doğrudur.
Var mı planda, programda başka bir yer?
Şöyle, şimdi tabii mevcut piyasa şartlarında ve faiz ortamında yeni bir yatırımı açıkçası çok sıfırdan düşünmüyoruz. Ama dünyada bütün zincirler hani böyle sıfırdan yatırım yapmadan büyüyorlar. Yani bunun çeşitli büyüme modelleri var ya, işletme yaparak ya kiralayarak ya franchise vererek büyüme modelleri mümkün. Bizim de bu yönde belli düşüncelerimiz var. Bunları hayata geçirmeyi önümüzdeki dönemde planlıyoruz. Çünkü her şey dahil sistemi her ne kadar orijinalinde Meksika'dan çıkmış olsa da, yani o bölgede bu iş ilk uygulanmaya başladı.
Değil mi? İspanya gibi zannediyordum ben.
Yok, hayır, Meksika'da o işte Cancun falan o bölgelerde çıktı yanlış hatırlamıyorsam. Yani çıkış noktası orası. Fakat biz tabii Türkiye olarak bunu çok ileri bir seviyeye götürdük ve dünyadaki bütün uluslararası zincirlerin bu bir odak noktası haline geldi. Herkesin bu know-how'la alakalı bir iştahı var. O yüzden de bu sahil yörelerine gelmek istiyorlar. Gelmeye de başladılar. Sanırım önümüzdeki 3-4 sene içerisinde biz çok daha fazla uluslararası zinciri sahil yörelerimizde görmeye başlayacağız. Tabii bunların bir kısmı daha lokalde bir partnerlik yaparak bu işi yapmak istiyor. Bir kısmı kendisi direkt geliyor, binanın üstüne adını koyuyor. Ama burada bir devinim olacak. Yani sadece Türkiye için değil, Türkiye dışında da bu tarz düşünceler gündeme gelebilir. Ama dediğim gibi yani biz burada markamız ve bu know-how'ımızla bir büyüme fikirlerimiz var. Bunu önümüzdeki dönemde inşallah hayata geçirmeyi düşünüyoruz.
Yani şirketin işletmesini yaptığı otellerde bir duran varlık değerlemeleri görüyoruz ve yukarı yönlü gidiyor.
Evet.
Biliyorsunuz bu Rusya-Ukrayna savaşından sonra enflasyonun da kopup gitmesiyle değerlemeler tarafında da çok yüksek değerlemeler gördük ve son çeyrekler özellikle GYO'larda değerleme artışlarından kaynaklı olarak karlılık tarafında da fazlasıyla yüksek bir aslında barem görüyoruz orada.
Doğrudur. Evet. Evet.
Bu değerleme artışlarının devamını bekler misiniz? Ya da illaki tabii ki yukarı yönlü gitmesi beklenebilir ama sizce ne kadar rasyonel?
Hı hı.
Hani bu denli bir enflasyondan kaynaklı değer artışı. Bir de sizin gördüğüm kadarıyla oteller tarafındaki değerlemeler yukarı yönlü ivmelenmeye de devam ediyor.
Hı hı.
Bu sürecin devamını bekler misiniz?
Bu sürecin devamını turizm büyümeye devam ettiği sürece beklerim.
Hı hı.
Çünkü bir sektör yukarı doğru gidiyorsa sektörün içindeki aktifler değerleniyor.
Hı hı.
Ve tabii ki sizin de çok iyi bildiğiniz gibi değerlemelerde indirgenmiş nakit akımı çok önemli bir metodoloji olduğu için konaklama fiyatları ya da bağlama fiyatları marina örneğinde bunlar yukarı gittiği zaman şirketlerin geleceğe yönelik nakit akışlarında arttığından ötürü burada zaten doğal bir değerlenme süreci olacaktır. Burada tabii bu enflasyon inşallah yakın zamanda artık kontrol altına alınacak, öyle gözüküyor. Ondan sonra bu artış ivmesi biraz küçülebilir ama artış devam edecektir, sektör büyümeye devam ettiği sürece.
Şu marina meselesini bir de konuşalım. Özellikle pandemiyle birlikte bir taraftan çok revaçta hale geldi.
Tabii.
İşte tekne alayım, marinaya koyayım, evde yaşamayayım.
Hı hı.
Aynı şey deprem için de geçerli bu arada. Pandemiden sonra da çok korkunç bir deprem atlattığımız için insanlar daha güvenli yerlerde yaşamak istiyorlar ama bir tarafıyla da tekne yaşamı çok anladığım kadarıyla ya da dışarıdan gözlediğim tarafıyla her ne kadar zevkli görünse de çok zor.
Evet, çok maalesef. Hı hı.
Mesela babamla konuşuyorum ben. Diyorum ki yani bir teknemiz olsa, o teknede yaşasak, bak havadar havadar yazın ne kadar güzel vesaire, mümkün değil.
Hı hı.
Yani o yaştaki bir insanı oraya sokmak çok zor görünüyor.
Evet.
Dolayısıyla hem profili merak ediyorum ne olduğunu, hem de marinacılık faaliyetlerinden siz nasıl bir gelir elde ediyorsunuz şirket açısından ve şirketin yatırımcıları açısından nasıl bir önemi var bunun?
Hı hı. Şimdi tabii teknede yazın yaşamak kolay da kışın yaşamak çok <laughs> kolay değil. Nemi var, soğuğu var, ısıtması var. Muhtemelen.
Marina hepsini karşılıyor diye düşünüyorum.
Ama yani teknenin içindesiniz, yani teknenin içini biz ısıtamıyoruz. Muhterem babanız çok haklı o konuda ama yazın babalar her zaman haklıdır.
Babam her konuda haklı. <laughs>
Şimdi şöyle profil değişik, yani çok değişik bir profil var. Çok değişik tekne büyüklükleri var, ebatları var. 40 metrelik, 100 metrelik, 10 metrelik ne isterseniz var. Bizim marinada her türlüsü mevcut. Belli bir ölçeğe kadar. Çok uzun yıllardır orada olan müşterilerimiz var. Bir kısım tekne sahipleri çok zaman hani böyle Mayıs falan geldi mi onlar işte Eylül, Ekim o saate kadar orada duruyorlar. Kışın gidiyorlar, geliyorlar. Tekne onlar için çok büyük bir, yani hobi ötesi bir hayata bir bağlılık konusu gibi oluyor.
Hı hı.
Yabancı tekne sahiplerimiz var. Son dönemde bu biraz yine artmaya başladı. Onu söyleyebilirim. Ama tabii son dönemde işte başta Yunanistan olmak üzere yazın çok gitgeller de oluyor. Marina'nın şirketin cirosunun içindeki payına gelince sanırım bu sene %15'i aşan bir rakama ulaşacak gibi gözüküyor. Şu andaki gidişat öyle. Çünkü bizde genelde teknelerin bağlama kontratlarının %80'i, 85'i, 90'ı senelik olur. Yani biz Ciro'yu orada çok rahat öngörebiliriz genelde. Ama bu oran geçtiğimiz yıllarda çok daha düşüktü. Onu söyleyebilirim. Neredeyse yani iki misline belki biraz daha üstüne çıktı. Bu sene de çıkacak. Daha da belki üstüne çıkacak.
Var mı senin sorun?
Emre Bey sağ olsun her şeyi cevapladı.
<laughs> Estağfurullah.
Bizim daha <laughs> soru sormaya gerek kalmadı.
Gerek kalmadı. Sizin yatırımcıya iletmek istediğiniz bir şey var mı? Başka?
Valla turizm sektörünün geleceği çok parlak. Türkiye'de özellikle bunu söyleyebilirim. Türkiye turizm konusunda bir dünya oyuncusu. Kim ne derse desin, biz ziyaretçi sayısında neredeyse 4 numarayız. 3'ü zorluyoruz. İstanbul, Antalya gibi ilk 5'in içinde yer alan 2 tane şehire sahibiz. O yüzden turizm evet her ne kadar jeopolitik konulara karşı biraz kırılgan olsa da bizim destinasyon olarak vazgeçilmez bir pozisyondayız. Çok ciddi kaynak pazarlarımız var. Alman pazarı olsun, İngiliz pazarı olsun, Rus pazarı ya da BDT ülkeleri eski tabirle olsun ve son dönemde tabii Körfez ülkeleri olsun. Onlar biraz daha İstanbul ağırlıklı. Kapadokya'da bildiğiniz gibi çok uzak doğudan müşteri ağırlıyoruz. Bir de önümüzdeki dönemde Hindistan ve Hintli müşterileri de çok duymaya başlayacağımızı düşünüyorum. Çünkü Hint ekonomisi zaten 2028'de 3 numaraya çıkıyor Çin ve Amerika'nın arkasından. Yani bu uluslararası bankaların öngörüsü bu yönde. Ve çok hızlı büyüyen bir ekonomi. Tabii öyle bir hızlı büyüme olduğu zaman seyahat alışkanlıkları, seyahate gitme talepleri de insanların artıyor. Bir yandan da dünya seyahat ekonomisinin büyüklüğünün 2032 senesinde bugün 2,3 trilyon dolardan 3,1 ya da 2 trilyon dolara çıkması öngörülüyor. Yani bu kabaca %50'ye yakın, %45 civarında 8 senede bir artış demek. Ve böyle olduğu zaman yani hem bu artış hem Hint ekonomisinin artışını düşündüğünüz zaman Hintli turistlerin, ziyaretçilerin bütün dünyada seyahat endüstrisinde çok fazla yer almaya başlayacağını düşünüyorum. Türkiye'nin de buradan pay alacağını önümüzdeki dönemde düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz vakit ayırdığınız için sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi.
Emre Narin'le birlikteydik. Martı Otel İşletmeleri Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı bugün Yakından Tanıyalım serisinde bizi ağırladı. Biz de böylelikle şirketi sizinle tanıştırma fırsatını yakalamış olduk. Bir başka Yakından Tanıyalım da görüşeceğiz tekrar. Hoşçakalın.